Sky Medya çalışan Türkiye'yi sunar.
Genel izleyici için uygundur.
Merhabalar, Tevfik AKINCI, EnergyHub Ar-Ge ve Teknoloji Sistemleri AŞ'nin yönetici ortağıyım. Kariyerime uluslararası bir mali danışmanlık şirketinde başladım. Bunun akabinde elektrik dağıtım ve tarım alanında finans üst yöneticisi olarak çalıştım. Yaklaşık 13 yıllık kurumsal deneyimin ardından enerji alanında faaliyet gösteren teknoloji şirketi EnergyHub'ı kurduk. Halihazırda adından da anlaşılacağı üzere bir enerji teknolojileri şirketi olarak kendimizi tanımlayabiliriz. Aslında enerji sektörü dendiğinde devasa bir kapsama alanı var. Her ne kadar bizler uçtan uca enerjinin birçok alanında yer alsak da EnergyHub'ı bir dağıtım teknolojisi şirketi olarak tanımlıyoruz. Bu yapının emsali aslında Türkiye'de yok. Ancak özellikle Avrupa ve Kuzey Amerika'da oldukça gelişmiş ve yaygın durumda. Özetle bizim temel konsantrasyonumuz elektrik dağıtım ve bu sektöre yönelik teknoloji çözümleri. Evlerimizi, sokaklarımızı aydınlatan, fırında yemek pişirmemizi sağlayan dağıtım şirketlerimizin en önemli teknoloji paydaşı olarak aslında kendimizi tanımlayabiliriz. Elektrik dağıtım sektörü aslında yapay zekadan blok zincire, siber güvenlikten veri yönetimine neredeyse her alanda teknoloji yoğun durumda. Biz de burada belirli alt başlıkları kendimize gündem edindik. Bunun başında da e-mobilite dediğimiz aslında burada elektrikli araçlar başı çekiyor. Siber güvenlik ve blok zincir alanında çözümler geliştiriyoruz. Bu projelerle mevcut durumda elektrik dağıtım sektörünün de %55'ine hizmet verir noktadayız. Aslında önemli de yol kat ettik bu aşamada. Ürün tarafına gelirsek, D-ŞARJ adını verdiğimiz bir ürünümüzün saha testlerine başladık. Final testlerinin başarılı olması akabinde elektrik ve aydınlatma direklerinden elektrikli araç şarj etme imkanının tüketicilere sunulmasını hedefliyoruz. Bunu da 3 dağıtım şirketimizle beraber yürütüyoruz şu an. Açıkçası sektörün geleceği açısından ikiye ayırabiliriz. Enerji arzı ve enerji arzının güvenliği dağıtım şirketlerinin geleneksel olarak asli görevlerinden biri ve en kritik görevlerinden biri. Günümüzde hem ülkemizde hem dünyada milli güvenlik politikaları açısından arz güvenliği çok ciddi bir husus olarak göze çarpacak. Bunu bir tarafa koymamız gerekiyor. Bunun haricinde aslında yeşil dönüşüm çalışmalarıyla bağlı olarak akıllı şehir konseptleri artık çok gelişiyor ve akıllı şehirlerin gerçekleştirilmesi için enerji altyapıları hiç olmadığı kadar artık gündemimizde ve dağıtım şirketlerinin altyapı yatırımları buradaki en kritik husus olacak. Aslında halihazırda başlattığımız önemli yatırımları tamamlamak istiyoruz. Bunların başında da Eskişehir Osman Gazi Üniversitesi'nde yer alan Teknoloji Geliştirme Tekno Bölgesi var. Bu şirketin kurucu ortaklarından biriyiz. Şirket kuruluşu yapıldı.
Aslında şirket stratejimize de uyacak şekilde burada bir enerji hub'ı oluşturmak istiyoruz. Bu kapsamda da hem sektöre değer katacak girişimlere yatırım yapmak, buna ek olarak yeni başlamak istediğimiz bir çalışma, üniversitenin teknik desteğini alarak bir pil test merkezi kurmak için çalışmalara başladık. Enerjide malum çok fazla gündem var. Hidrojen konusu, elektrik depolama, elektrikli araçlar, enerji arzı, enerji arzının güvenliği, devasa teknolojik dönüşümler aslında saymakla bitmeyebilir. Biz burada yeşil bir gelecek mümkün temasına odaklanmış durumdayız. Enerjideki trendleri de aslında yeşil gündeme göre değerlendirmek gerekiyor. Enerji ve tüketici talepleri yeşil dönüşüm ihtiyaçları nedeniyle dramatik şekilde artacak ve özellikle bizim konsantre olduğumuz şebekelerin de bu duruma acilen uyumlu hale gelmesi gerekiyor. Bunun çözümü de teknolojiyle akıllı şebekeler ve akıllı şebekeleri oluşturabilmek. Daha da somutlaştırmak gerekirse elektrikli araçları şarj edebilmek için, güneş enerjisi kapasitelerinin artabilmesi için, sokaklarda ve evlerde ışıkların açık kalması için elektrik dağıtım şebekelerinin yenilikçi projelerle dönüşmesi yakın dönemin açıkçası en önemli gündemi olacak.
Sky Medya çalışan Türkiye'yi sundu.